Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size Hollanda değirmenlerini anlatacağım. Kinderdijk Yel Değirmenleri tam anlamı anlamıyla bir yel değirmenleri parkı park parkı. Bir tane de, değil, tam on dokuz tane yel değirmeni bir arada. O yüzden Hollanda'da yel değirmenlerini görmek ve yel değirmenleriyle fotoğraf çekilmek istiyorsanız geleceğiniz ilk yer burası olabilir. bin yedi yüzlerde inşa edilen ve su pompalamak için kullanılan bu değirmenlerde bugün insanlar yaşıyor. Evet evet doğru okudunuz. İ-, içinde, içinde insanlar ikamet ediyor. Bugün birçok tur şirketi Rotterdam ve Amsterdam'dan sizi alıp Kinderdijk'e getirebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.